Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda Mart ayında okumuş olduğum kitapları size göstermek istiyorum. Bu ay toplamda dokuz tane kitap okudum. Onları size göstereyim. İlk kitabımız Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Şöyle göstereyim. Ee, kitabın adından da anlaşıldığı gibi bir mahkumunun son gününü anlatıyor. Victor Hugo bu karakterin e, duygularını çok güzel bence betimlemiş, çok güzel ele almış. Ben çok beğendim Victor Hugo'nun kitaplarını. Kitabı da çok beğendim. O yüzden kitabı okuyabilirsiniz. Bu kitabı önerebilirim. Ve bir diğer kitabımız Sabahattin Ali'nin Kürk Montlu Madonna. E, Raif Efendi sanat okumaya karar verir. Önce İstanbul'a, sonra da Berlin'e kadar gider. Orada Madame Puder, yani e, tablonun sahibi, Kürk Montlu Madonna tablonun sahibine görür, aşık olur. İkilinin arasındaki olan aşkını anlatır. Raif Efendi siyah bir deftere bu ikilinin aşkını anlatıyor ve bu kitap, bir bu defteri okuyoruz. Bunu da okuyabilirsiniz. Bunu da beğendim. Ve bir diğer kitabımız Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Ee, bir kadının çocukluğundan beri aşık olduğu e, bir tane yazar var, karakter. Ona aşık oluyor. Aynı komşu, aynı yerde yaşıyorlar. Ona her yıl doğum gününde beyaz gül gönderiyor. Ama bu adam bunu hiçbir şekilde fark etmiyor kadını. Bu ikili birkaç kere aslında birlikte oluyor. Ama adam kadının varlığından bile haberi yok. Kadın da buna bir mektup yazıyor. Adam doğum gününde gelen zarfı da görünce bu mektubu okuyor ve hala okuduğunda kadının kim olduğunu bile bilmiyor yani. Bence bir kadının erkek için bu kadar şey yapması bana doğru gelmedi ama neyse. Ee, ve bir diğer kitabımız Küçük Prens. Bu benim çocukluğumun kitabı. Ee, çocukken bu kitabı okumayı çok istemiştim. Aslında okudum ama e, modern klasikler dizisinde basılan çocuk kitapları var ya, onlardan da okumak istemiştim. O yüzden bu kitabını da almak istemiştim. Hem çocuklara yazıldığı kitap küçük olduğu için bu, bu çevirisini, yani bu boyutunu da okumak istemiştim. Çok güzel bir kitap. Ben zaten bunu çok beğenmiştim. Zaten Küçük Prens'i biliyorsunuzdur. O yüzden okuyabilirsiniz. Yani okumamışsanız bence okuyun. Ve bir diğer kitabımız Love and Lily Solomon'un Arayışlar kitabı. Baş kahramanında bir tane kadın var. Bir kadının yaşamını ele alıyor. Kadın, e, kadının bir erkeğe karşılıksız kendini teslim etmesi, ona aşık olmasının bunu ne kadar kendine yıprattığını anlatıyor.
Çok güzel bir kitap. Yani kadınlarla alakalı olan kitaplar zaten benim hep ilgimi çekiyor. O yüzden bu kitabı da okumak istemiştim. Bu kitabı da okuyabilirsiniz. Ve bir diğer kitabımız yine Stefan Zweig'ın Mecburiyet. Savaşla alakalı bir kitap. Eğer savaşla alakalı kitaplar okumak istiyorsanız zaten Stefan Zweig'ın zaten dili olsun. Çok güzel. Çok kısa kitapları var. Yani çerezlik türü. Sıkılmadan okuyabilirsiniz. Hatta kaç sayfa diye bakayım. kırk elli sayfaymış. Ben bir oturuşta okumuştum. Çok beğendim. Yani eğer savaşla alakalı kitaplar okumak istiyorsanız bunu okuyabilirsiniz. Ve bir diğer kitabımız Songül Ünsal. Çok şeyden habersizdim. İnsanların yüreği yarattıklarında mevsim gibidir. Kimisi bahar serer önüne, kimisi yazın kışa çevirir. Çok güzel bir kitaptı. Kişisel gelişim okuduğum için arada da olsa yani ayda bir de kişisel gelişim okumaya çalışıyorum. Şu anda Songül Ünsal'ın kitapları var elimde. Onlar bitince tekrar kişisel gelişim kitapları almak istiyorum. Songül Ünsal e, bilmiyorum çok iyi bir yazar bence. Çok beğeniyorum kitaplarını. Bana hitap ediyor galiba ondan. Hatta arkasını da okuyayım size. Kalbiniz gerçekten kalbi olana denk gelsin. Herkes bir kalbinin olduğunu iddia etse de düşünmeden kalp kıran o kadar çok insan var ki hayat yolunda yolunuz, yaralarınızı sevenler birleşsin. Siz siz olduğunuz için seven insanları sevin. Değiştirme çabasına girmeyen insanlar için çaba göstermeyin. Her defasında kendinizi haklı görenlere karşı asla hakkınızı çıkamazsınız. Ya siz geçmişinizden vururlar ya da geçmiş yaralarınızdan. Kalplerinizdeki sinsilik gülüşlerine akar. Siz gülüşünde çiçekler açanlar korusun. Zor olsun, güzel olsun diyerek ısrarla sizi hırpalayan insanlara zaman kaybetmeyin. Bunun adı aşk değil. Bunun adı kalbinize değer vermemek. Siz kendinize değer vermiyorken bir başka size nasıl değer verebilir ki? Her şey çok güzel olacak. Belki biraz daha acınız, canınız yanacak ama bir süre sonra boşunu, boşuna üzüldüm diyeceksiniz. Hayat sizi ummadığınız anda çiçeklendirecek. Şu an döktüğünüz her gözyaşı gönül toprağındaki tohumlar yağmur olacak. Çok güzeldi. Arkası da çok güzel yazılmış. Eğer moraliniz bozuksa bu kitabı okuyabilirsiniz. Az da olsa bence moraliniz yerine gelebilir. Ee, diğer kitap Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu. Ömer'in sekiz yaşına kadar olan bir anı kitabı olan anılarını anlatıyor. Güzel bir kitap. Güzel bir eline alınmış. Okuyabilirsiniz. Zaten sayfasını merak ettim. Kaç sayfaymış? otuz sekiz sayfa. otuz sekiz sayfa. Kısa. Okuyabilirsiniz.
Ve bir diğer kitabımız Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Gregorgin Petrov. Atatürk'ün önerdiği bir kitap. Bunu internet sitesinde gördüğümde Atatürk'ün önerdiği kitap deyince hemen almak istedim. Atatürk'ün Atat, At, atam önermiş sonuçta, okumak istedim yani. Okuyabilirsiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri okullarda okutulması istendiği Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde hala ilk günkü güncelliğini koruyor. Evet. Benim bu ay okuduğum kitaplar bu kadardı. Toplam dokuz tane kitap okumuşum. Bu Mart ayı videomdu. Diğerki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup abone olursanız mutlu olurum. Yorum yapmayı da unutmayın.